Çok teşekkür ederiz kıymetli alkışlarınız için. Çünkü yarışmacılarım biraz heyecanlı. Hanımefendi biraz heyecanlıydı, Ulaş Bey'e de bulaştırdınız. <laughs> Nasılsınız efendim?
Ee, çok teşekkür ediyorum.
İyi de gözüküyorsunuz. Öncelikle onu söylemek isterim.
Çok mersi.
Ulaş Bey'in zaten omuzlar ortada.
Evet.
Değil mi?
Eyvah.
Kadrajı maşallah gayet güzel dolduruyor. Müsaadenizle bir de izleyenlerimize merhaba diyelim. Hanımefendiler, beyefendiler, Alfapetek'e hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim. T V yüzümüzü güldürdünüz. A'dan Z'ye doğru türlü mücadelelerin içerisine giriyoruz. Sonuçtan bağımsız olarak eğleniyoruz. İki değerli konuğumla da aynısını yapacağız. İşte bu kadar. Bundan sonrası sorular gelsin, zarlar dönsün efendim. Ben diyorum ki hiç uğraşmayalım, hemen başlayalım. Çünkü çok da dertli bir e, yolculuğa çıkartmayacağım sizi.
Tamam.
Şöyle bir harf tablom var. A'dan Z'ye sıralandı ya. Her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor efendim. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Hatta geldi, belirdi bile. Hmm. Dilek Hanımcığım, sizin uğrunuzla başlayalım mı A harfi için?
Tabii ki.
Buyurun. Döndü dolaştı. Bakınız iki puanlık soruda hmm. durdu. Kolay bir soru demek ki.
Tamam.
Unutmayın, soruyu soracağım. Baş harfi söyleyeceğim. Ondan sonra butonlarınız aktif hale gelecek.
Tamam.
Buyurun soruya. Demiş ki kutsal sayılan bir şeye niyetle sunulan şey. A. Hop.
Adak.
İşte bu kadar basit. İki puan. Doğruca peteğinize yerleşti Ulaş Bey. Hemen geçiyorum B harfine. B harfinin zarı için de sizden yardım rica ediyorum. Buyursunlar. Çok teşekkür ederim. B harfinden size üç puanlık şöyle bir soru okurum. Tavuğun but ile paça arasındaki bölümü baldır B hocam. Sağlık sek- şey, besin sektörü, veteriner hekimsiniz, bunu pat diye cevaplarsınız.
Ya.
Fransızcadan girmiş dilimize başka şeylerin de adı. Böyle bir ekmek var. Sonra bateride, buyurun.
Baget.
Baget kesinlikle doğru cevap. Yerleştiği yerine üç iki oldu. C harfinin zarı benimdir. Gelsin. Dönsün. Şöyle kuvvetli bir puan. iki puan. Hemen okuyorum efendim. Bilgisizlik. Arapça kökenli. C, C, C. Şimdi.
Cehalet.
Cehalet.
Ce
Kesinlikle doğru cevap. Cahillik de olurdu.
Basamadım.
Hızlı bastınız daha doğrusu.
Basamadım.
Erken bastınız.
<laughs> Tamam.
Tamam. Harfi söylüyorum ondan sonra. Ç diyorum, hatta bir böyle çeyrek nefes alın Ç'den sonra, olur mu?
Tamam. Tamam. Tamam.
Buyurun dönüyoruz. Ç harfiyle başlayan bir cevap sorusu nasıl bir soru? beş puan. Birini beklediğinden çok daha az bir kazançla ortaklıktan çıkartmak anlamında bir deyimdir Ç. Çok kolay değil. O yüzden hiç uğraşmadan şu beşi derim ki dörde indirelim.
Hop, biraz kalabalık olduğunu görelim. Çok yaygın kullanılmıyor efendim bu deyim. O yüzden biraz uğraştırabilir sizi.
Daha az.
Birini beklediğinden çok daha az bir kazançla ortaklıktan uzaklaştırmak. Biz fifty fifty diye anlaşmıştık. Elimizi iki kuruş bir şey verdi. Hadi Allah etti gibi. Biraz egzajere ettim, <laughs> kusura bakmayın. Vereyim mi sağından solundan harf? İsterseniz başından, isterseniz sonundan.
İkinciyi buldum da iki, olur birden.
Ne dersiniz? Başlangıçtan. Başından gelsin şöyle çıra der gibi başlıyor. Aa, beş harfli bir kelime. Çıra der gibi başlıyor. Belki de daha önce hiç duymadığınız bir deyim ama bence pratik zekanızı kullanarak bu işin içerisinden sıyrılırsınız. İlla ki ikinci kelime mastarla biten bir fiil efendim. Mekmak. Bizi bu işten uzaklaştırdı. Bizi bu işten olmaz mı?
Yok.
O zaman üçten de vazgeçtik. <coughs> Özür dilerim. iki puana indirelim ama ben de diyeyim ki mesela çamur karmak ile kafiyeli. Hop.
Çırak çıkarmak.
Çırak çıkarmak kesinlikle doğru cevap.
İkinciyi bulmuştum.
Duymuş muydunuz bu tabiri?
Çok değil.
Çok değil değil mi?
Evet.
Biraz naftalinli bir tabir ama tebrik ederim efendim. Pratik zekanızla işin içerisinden sıyrıldınız.
Teşekkür. Evet.
Ortada beşe dört. D harfiyle birlikte her şey değişir. Daha çok başındayız ama bu ne yahu? <laughs> Değişmesin diye bir geldi. Görelim bakalım nasıl bir soruymuş. Güvey'in dünya evine giriş kostümü efendim. De erken.
Damatlık.
Şimdi tam zamanı işte. Damatlık. Altıya dört. Hadi gelsin yenisi. E harfi. Zarını görelim. Gördüğümüz gibi döndürelim. Güzel. Beş puanlar çıkmaya başladı karşımıza. Yine Fransızca kökenli bir kelimedir efendim. Bakın şöyle sorulmuştur. Konu dışı, saf dışı, bertaraf edilmiş. E. Erken basıyorsunuz ama.
Egale. E, e, etmek.
Egale, egale etmek değil. Egale hani mesela bir rekoru egale filan.
Hmm.
Bu onu geride bıraktım.
Bertaraf edilmiş.
Onu şey ettim. Çok güzel öyle bir şey ama. Benzer fonetik bir şey egaleye.
Saf dışı bertaraf edilmiş.
Hani rakiplerini ne etti?
Ee,
Hop.
Ekarte.
Ekarte kesinlikle doğru cevap.
evet. Bravo.
Dördü dokuz yapıyor.
Bravo.
Dilek Hanım'ın da dilinin ucundaydı yalnız. Onun da altını çizelim.
Evet.
Sonrasında da F harfiyle birlikte ilk satırı bitirelim. Tamam. Buyurun F harfinin zarına. Dönsün dolaşsın. Altı puan mı? Hemen okurum. Dur bakalım. Olağandan çok fazla bulunma durumu. F. Aslında bu kelimeyi biliyoruz, kullanıyoruz. Ama böyle sorunca zor oluyor işte. Durun bir harf sayısını göstereyim size. Altıyı düşürdüm beşe.
Beş harfli bir kelimeymiş.
Ee, çok
Bir de başından ya da sonundan ne dersiniz? Hı?
nasıl isterseniz.
Evet, yok şu an hiçbir şey.
Sondan mı gelse?
Sondan gelsin.
Derya ile kafiyeli. Heh. Hop. Bura...
Furya.
Furya kesinlikle doğru cevap. Ticarette de olur,
Güzeldi.
Evet.
balığın da furyası olur aslına bakarsanız.
Evet. Evet.
Çok güzel. Uçtu gitti, biz de geçtik ikinci satırımızın ilk peteğine. G harfinin zarı. Dönüyor. İki puanlık soruda duruyor. Gelsin. Efendim sürtünme sesi. G, G, G. Şimdi.
Gıcırtı.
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 İki puan daha. Kasa oldu on iki. Her şey yolunda. Buyurun efendim, karşımızda da H harfinin peteği duruyor. Dönsün zarı. Alıştınız maşallah. Değil mi?
Evet.
İyisiniz, tamam. Üç puanlık sorumuz efendim. Buyurun. Yeşile çalan toprak rengidir. <laughs> Sakin, sakin. H dedikten sonra buyurun.
Haki.
Haki. Üç puan daha. Aman ne güzel çekişme. En sevdiğim manzara, on ikiye on ikiyi gördüm. I mıdır, İ midir muallak bir petekle o beraberliği bozuyoruz efendim. Dönsün. I mı İ mi? dört puan değerinde, demek ki İ. Şöyle de sorulmuş. Demiş ki yükseklik Arapça kökenlidir. İ. Hoppa.
İrtiba. Ee,
İrtiba mıydı o? Bir daha düşünün.
neyse verdim zaten.
Yapmayın.
Yok.
Bak ben sayıyorum. İ bir. İrtiba değil. <laughs> İ iki.
Aa, cık.
Çıkmayacak mı?
Buyurun.
İrtiba mı?
<laughs> Değil.
Yansın kırmızı sönsün, ondan sonra basarsınız. Son hecede bir hata var. Onun dışında neredeyse doğru. Hı? Ne kaybediyoruz o filmlerde filan, hani uçak?
Ee,
Aman tanrım ne kaybediyoruz? İtibar kay- yok, hayır, itibar değil. Neydi o?
Rezillik.
Rica ederim efendim. Bazen insanın aklına gelmiyor. İsmini sorduğum yarışmacı oldu.
İrtibar.
İrtiba değil.
İrtibar. İ. <laughs>
Bulaştırdınız. <laughs> Doğrusunu unutturdunuz.
Evet.
Neydi o?
Aa, buldum.
Nedir?
İnfilak.
İnfilak değil.
Hayır. Değil. Değil.
İnfilak patlama.
Aa, doğru.
Dur şunu bir dördü üçe indirdim.
Hepsi karıştı.
Dördü üçe indirdim. Ondan sonra dedim ki Mustafa ile kafiyeli.
Yüksek.
Heh.
İrtifa.
İrtifa.
Evet. Evet.
on dört on iki. Ara fazla açılmadı ama çok keyifli bir karşılaşma izliyorum. İkinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Buyurun K harfine efendim. Dönsün. K harfinden üç puanlık bir soru. Okuyalım. Çok zor değil. Var olduğu bilinmeyeni ortaya çıkaran kişi. K. Bunu ben, seni ben...
Ne yaptım? Yani kimse tanımıyordu seni. Buldum ve... Hmm, çıkmaz mı?
Aa, şey.
Yok.
Daha coğrafyadan yaklaşsak olaya. Yani burası duruyordu yıllarca, kimse ama gelmemiş. Yani ayak basılmamıştı. Ben burayı... Buyurun.
Keşif.
Keşif yap, yapılan
Aa.
Ke keşifçi.
eylem. Yapana ne diyoruz?
Keşif.
Yapana yapana, keşfi yapana.
Ke kaşif.
Kaşif kesinlikle doğru cevap. Hafif titrettiniz.
Evet.
<laughs> Ama üç puanın üçü birden peteğe gitti efendim. Tam ortasındayız yarışmanın. Buyurun L harfine. Zar gelsin. Ulaş Bey buyurun siz döndürün. Çok teşekkür ederim. dört puanlık şöyle bir soru okurum size. Diyor ki posa içeren besin. Sakin. L, L, L. Buyurun.
Lif.
Lif.
Lifli.
Lifli besin.
Lifli besi.
Besin.
Lifli.
Besin yerine ne desek?
E, lifli gıda.
Lifli gıda. dört puan değerindedir.
<laughs>
Tamam. on dokuza on dört. Bakalım yirmi puana ilk kim ulaşacak? Şu anda Dilek Hanım gibi gözüküyor. M harfinin peşindeyiz. Dönsün. M harfinden altı puanlık bir soru. Bak sizinkisi de bir zarda yirmi olabilir efendim.
Evet.
Gelsin. Küçük canlıların dünyası M. Hop.
Mikrop.
Mikrop dünyası.
Mikrop. Mikrobi. Mikro. Mikrop. <laughs> Mikrop.
Mikrop mu?
Değil.
Mikrop değil. Filmi de vardı bunun. Buyurun.
Mikro, mikro e, habitat diyeceğim, saçma oldu.
Mikro. Mikro habitat.
Yok.
Ama doğru yoldasınız hocam. Kesinlikle doğru yoldasınız.
Yok ya, bulamıyorum.
Habitat yerine başka bir şey bulsak, daha böyle daha büyük bir şey. Daha böyle evrensel. Buyurun.
Mikro evrene.
Mikro evren batı kökenlisi olsa onun tam yerini bulacak.
A.
Batı kökenlisi.
Habi, habitatta kaldık.
Habitat değil, habitat değil, habitat değil.
<laughs>
Hiç buradan puan almak, buyurun.
Mikro kainat.
İşte onun batı kökenlisi olsa, evren, kainat bunun batı kökenlisi.
Oh. Ee,
Hı, mikro?
Mikro dünya.
Hmm, batı kök...
Söyledik bunu.
Yok değil.
Söyle.
Dünya orada yazıyor zaten. Dur o zaman.
mikro.
altı puan kazanamayacağız demek ki efendim buradan.
Bir tane buldum ama.
altıyı indirdim beşe. Mikroyu bulmuştuk. Demek ki altı harfli bir şey kaldı geriye. Hatta orada da durmuyorum. Bakınız. beşi de dörde indiriyorum ve diyorum ki ozmoz ile kafiyelidir. Hoppa.
Mikrokozmos ya.
Mikrokozmoz yahu.
Tebrik ederim.
yirmi olmadı. Ama bakınız çok yaklaştınız. Aradaki puan farkını bire düşürdünüz efendim. Hmm, N harfiyle birlikte birisi yirmiye ulaşacak bence. Dönsün.
N harfinden iki puanlık bir soru. Hemen okurum onu. Diyor ki seyrek bulunur, az görülür. Ne? Hop.
Nadir.
Nadir. Buyursunlar Ulaş Bey. yirmi ilk gören petek sizinki. Haydi gelsin O harfi. Burada da I'daki i'deki gibi muallak bir petektir. Zarı attıktan sonra öğreniyoruz hangi harften geleceğini sorunun. O. üç puansa O'dur o. Bakın böyle soruluyor. yirmi dört harfli Yunan alfabesinin son harfi O.
Ee,
Alfa diye başlıyor. Nasıl bitiyor?
am,
O. O da bir harf. Ama bunda başka harfler de var. Hatta görelim onları. üçü indirdik ikiye. Hop. Çıkmaz mı?
gel.
Beş harfli bir kelime.
Aslında bir...
Ne ile kafiyeli olduğunu bulsanız bence pat diye cevaplarsınız. Gaga ile kafiyeli. Hop.
Omega.
Aa.
Omega'dır o. Bir puan bir puandır efendim. Ne güzel bir beraberlik. yirmiye yirmi. Başa baş bir yarışma ve ikinci satırı da bitirmek üzereyiz. Buyurun P harfine. İki tane petek kaldı. Dönsün. P'nin zarı döndü. Size üç puanlık bir soru verdi. Hemen okurum. Gayet basit bir soru. Herkesce tanınan, bilinen, tutulan, sevilen P. Batı kökenli yine popüler.
Popüler.
yirmi üç puan yaptınız efendim peteği.
Basamıyorum. <laughs>
Geçen sefer daha hızlıydınız.
Evet.
Şimdi tam tutturmaya çalışıyorsunuz ama elinizden kayıyor galiba.
Evet, evet.
Toparlarız efendim. Daha elimde çok soru var. Merak etmeyin. Buyurun R harfine. İkinci satırı bitiren sorudur. Ve altı puan değerindedir. Aman yarabbi. Hadi görelim. Rızık veren anlamında eski bir söz. R. Bazen bir erkek ismi olarak karşımıza çıkar. Buyurun.
Rıza.
Rıza.
Değil. Çok özür dilerim.
O rıza gösterir.
Yanlış oldu.
Ha?
Evet. Çok pardon.
Harf sayısını bir görelim efendim. Çok uğraştırmayalım sizi çünkü naftalinli bir kelime, altı harfli bir kelime.
Çok.
Fakat rızıkla aynı kökten geldiğini söyleyebilirim. Hop.
Uyduracağım.
Uydurun.
Rahman.
Rahman. Hmm.
Erkek ismi.
Rahman da pek yani rızıkla aynı kökten gibi değil.
Değil de rızık veren.
Rızıkla aynı kökten geliyorsa oralarda bir yerde bir Z vardır gibi geliyor bana.
Rezeke.
Sonda ne vardır? O önemli. Hatta o beşi dörde indirelim diyeyim size yahu. Tuzakla kafiyeli. Hop.
Rezzak.
Rezzak. Dört puan daha.
Ama basamıyorum. <laughs>
Zorlu bir kelimeydi. Sondaki akı gördükten, gördükten sonra iki yarışmacım da bası verdi ama Ulaş Bey ulaştılar.
Tebrik ederim.
Buyurun efendim S harfine. Artık son satırdayız. Beşler, altılar daha çok çıkacak karşınıza.
Ya.
Dönüyor.
Dönüyor. dört puanda duruyor. Hemen okurum. Yolculuk nedeniyle kendisine bazı kolaylıklar gösterilen kimse S.
Aa.
Nasıl kolaylıklar? Dini.
Hmm.
Yükümlülüklere dair.
Seferi.
Seferi kesinlikle doğru cevap.
Çok iyi ya. Bilemedim.
yirmi dörde yirmi yedi. Gayet güzel bir karşılaşma. Buyurun Ş harfine efendim. Hemen geliyor. Geldiği gibi dönüyor zarı. Ş harfinden size beş puanlık bir soru. Pek güzel. Yine eski bir kelime, rezzak kadar olmasa da. Bir bakalım. Eski dilde ışık. Ş. Hop.
E, şimal değildir herhalde.
Şimal kuzey demek.
Doğru. Ee,
Ayın ışığı vurur sazım üstüne. Ayın şeysi neydi o? Türküde hani.
Güneşle alakası yoktur herhalde.
Şems mi? Hayır efendim, onunla alakalı değil.
Değil. E,
Ay dedim, kafanızı karıştırdım. Durun şu beşi bir dörde indireyim.
evet.
Eski bir kelime. Kabul etmek lazım ama karşınıza çıkmıştır şiirlerde, şarkılarda. Oralarda çok kullanılıyor. Ve nasıl bir şey biliyor musunuz? Zevk der gibi bitiyor. Hop.
Şevk.
Şevk. Şevk başka. Ama bir harfte hata var.
Çok başka. Ee, Şevk.
Hop. Şevk dediniz ya.
F L.
Feyle.
Ha, değil.
Aa, ben olsam diğerini değiştirirdim. Bir daha deneyin.
Öyle mi?
Hocam.
şavk.
Şavk, ayın şavkı vurur sazın üstüne.
Üzgünüm, duymadım.
Ama.
Bizde böyle. Bizde böyle.
Zor.
Soruyu bilmek kadar soruyu yakalamak da önemli.
Ay.
Bazen böyle pimpon maçı gibi
Evet.
Sizden biraz
oluyor efendim.
Evet.
şey aldım, kusura bakmayın.
Aa, hiç önemli değil. Tebrik ederim.
<laughs> Yani.
Ama içten içe de gülüyor.
Fark etti.
Onu da altını çizeyim. Arada çok büyük bir fark yok efendim. yirmi dörde otuz bir zarla bile dönüşür. Biz zaten beş tane daha zar atacağız. Buyurun T harfine. Sizin olsun.
<laughs> Peki.
Dilek Hanımcığım döndürün. Çok teşekkür ederim. T harfinden size üç puanlık bir soru okurum. Kolay da soru. Buyurun. Birbirinin dillerini tam olarak bilmeyen kişilerin anlaşmak için kullandıkları ilkel dil, yani uydurdukları dil. T. Nasıl anlaştık?
Ah.
İşte o da benim dilimi bilmiyor, ben de onun dilini bilmiyorum. Böyle el hareketleriyle, böyle birkaç kelime konuşarak ona bir şey söylüyoruz.
Hmm.
Uyduruk bir dil. Bir hayali kahramanın adından. Olmaz mı?
Yok.
Üçü indirdim ikiye. Sonundaki ek zaten hani dillerin sonuna gelen ek gibi. İngilizce gibi, Türkçe gibi bir şey.
Ah.
Ben, sen, go.
Ya.
Nedir o?
Ya böyle kelimeleri bilmek hoş değil. Tarzanca.
Vallahi lazım ama pratik.
Keşke daha ciddi kelimeler bilseydim.
Tebrik ederim. Gerçekten.
otuz ikiye yirmi dört.
Bravo.
Rica ederim. Rezza da cevapladınız. O da ta nerelerden çıkma bir kelimeydi.
Evet. Evet.
Şimdi bakalım U harfinde nasıl kelimeler çıkacak karşınıza. İsminizin baş harfidir bu arada. Buyurun efendim, zarı da siz dönün. Ulaş Bey bize dört puanlık bir soru verdi. Nasıl sorulmuş? Efendim yüzde otuz üç virgül üç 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 üçlük oran.
Hala.
Ü. Neyi neye bölersek? Öyle düşünürseniz.
Oğlum şimdi şey yapacak.
Ben sayısalcıyım dedim, ne güzel.
Eh,
Evet.
Vallahi çok çok gerek yok.
ben de.
Aslında çok basit. Durun.
Hepsi.
Harf sayısını görürseniz çözersiniz bunu. dördü indirdik üçe. otuz üç virgül üç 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 üç. Yüzde otuz üç virgül üç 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 üçlük oran.
Üslü e, değil.
Ü üstü mü? Hı.
Yok. Pas. Ne pas?
Vazgeçtik. Üçten çok uzağa gitmemek lazım bence. Hı?
Üçlü değil.
Üçlü. Hı, oran ya bu.
Oran değil. Ee,
Aa.
Buldunuz mu? Bir dakika. Buraya bir sayayım.
Özür dilerim. Bekliyorum.
Ü bir. üçe kadar sayacağım. Zaten üç önemli.
ü, ü,
Ü iki.
üslü, üçlü, üç, üçel, üçel pay <laughs> attım.
Üslü değil. üç, üç. Üçlü mü? Ü üç. Olmadı.
Basayım mı?
Buyurun efendim.
Matematik sorusu gibi bu.
Matematik sorusu.
Üçte bir.
Üçte bir.
Üçte bir. Ama evet, evet.
Zor ya. Sizle alakası yok.
<laughs> Bize iki tane altı lazım.
Ali İhsan Bey.
İki tane altı lazım. Ha gayret efendim, odaklanın ne olur.
Şimdiden tebrik ederim.
Yok. Bence vazgeçmeyin.
Vazgeçtiler.
Hiç belli olmuyor.
Sizi kibarlığıyla vazgeçtirdi. Oysa ki elimde üç tane petek var.
Evet.
Onların toplamıyla bu işi efendim halledebilirsiniz.
Tamam.
Lütfen zarı da siz döndürün.
Peki.
Bitti demeden bitmez.
Aynen.
Görelim. Ama böyle gelirse de olmaz ki. Üç nedir ya? Nasıl bir soruymuş? Diyor ki yahut da denen bağlaç ve burası var.
Aa.
Söylemek zorundayım. Ee, veya.
Üzüle üzüle puanları götür.
Nasıl basıyorsun? Yapamıyorum.
Efendim iki elini böyle koyuyor, sabitliyor. Ondan sonra zaten bir meditasyon dönemi gibi bir dönem.
İpucu vermeyelim Ali İhsan Bey. <laughs>
Buyurun Y harfine.
Geç oldu ama.
Dönsün. Ah gene üç. Gelsin, nasıl bir soru? Havadaki su buharının yoğunlaşıp yere inmesi Y. Bak.
Ben yapamıyorum, yok.
ee, aa.
Neydi o?
Yok. Bildiğim bir şey, evet.
Basit düşünün. Kesinlikle basit düşünün, ne olur? Su buharı yoğunlaştı, yere iniyor çeşitli formlarda.
Yağmak. Ee, yok değil.
Hmm, ya tam kökü buldunuz. Y bir.
Yoğuşmak.
Yoğuşmak mı? Hiç gerek yok.
Tam geçmiş olsun.
Ah! Nedir o?
Yağmur.
Yağmur ya da kar. Hepsine birden.
Ya.
Yağmur, kar, dolu. Hepsine birden.
Yağmak.
Doğru.
Değil.
Ya ekte takılmayın bu kadar. Üçü indirdim ikiye.
Yağma. Yağma.
Yağma.
O da değil.
Yağma bence de değil.
Yağ.
Yağış.
<laughs> Yağış.
Yağış efendim, yağış.
Niye bilemiyoruz ya?
Ama niye öyle?
Bilemedik, kaldık ya.
Neden?
Vazgeçtiniz ondan.
Evet.
Vazgeçtiniz.
Siz iyiydiniz bayağı yani, ben
Çok.
Ulaş Bey kibar kibar sizi vazgeçirdi yarışmada.
Evet.
Buyurun Z harfine. Son noktayı koyacağız efendim. Yetişemiyoruz ama keyfini çıkartalım. Zarı da siz döndürün ne olur.
Oğlum kusura bakma.
Bir daha gelirsiniz. Rica ederim, bunu saymıyorum zaten.
Tamam.
Nasıl bir sorun? Can sıkıcı şekilde ağlamak Z. Hop.
zırıldamak.
Zırıldamak ya da zırlamak. İkisi de olur.
Tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim.
Kasayı da kırk iki yapar. Hanımefendiciğim tebrik ederim. Çok güzel bir karşılaşmaydı. Açıkça söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Üçüncü satıra geçtikten sonra bir şey oldu.
Basamadım.
Bir anda makas açtınız beyefendi o noktada.
Basamadım.
İyi tetkik etmişsiniz yarışmamızı.
Ya gıdacı olarak bageti bilemedim. Rezillik şu an. E, o yüzden <laughs> bunun üstüne çıkamazsınız.
Rica ederim. Bence gayet güzel bir performanstı. Hatta gayet güzel iki performanstı. Öyle değil mi efendim? Güzel günlerde okuyun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah bir yolculuğunuza falan eşlik eder. Sonrasında da dönün dolaşın tekrar gelin, olur mu?
Tamam. Teşekkür ederiz.
Eksik olmayın efendim. Beyefendiciğim sizi de biraz dinlendiriyorum.
Tamam.
Size bir rakip bulup hemen karşınıza getireceğim. Bir alkış daha Ulaş Bey'e.